Keşfettiğimiz türümüz sadece Fethiye sınırlarında şu ana kadar tespit ettik ve ülkemize has bir endemiktir. Bu endemikle beraber ülkemizdeki onosmalar, yani emzik otu olarak bilinen ya da emcek otu olarak bilinen bu grupta toplam tür sayısı 105'e çıkmış ve 62 tanesi bu bitkiyle beraber 62 tanesi ülkemize endemik olarak saptanmış durumdadır. Bu da yaklaşık %60'ının endemik olduğunu göstermektedir. Dünyadaki sayıya baktığımızda Onosma cinsi genel olarak Kuzeybatı, Güneybatı ve Doğu Asya, Orta Doğu ve Akdeniz Havzası, ülkemizin de içerisinde bulunduğu Akdeniz Havzası'nda yayılış gösterir. Toplamda 300 tür civarında dünyada mevcutken ülkemizdeki bu büyük çeşitlilik 105 kadar türün bulunuşu oldukça değerlidir. Bu tür daha önce birçok doğa sever tarafından da esasında resmedilmesine rağmen, fotoğrafın çekilmesine rağmen genellikle Doğu Anadolu'da ve İç Anadolu'da yayılış gösteren kaya emceği olarak bilinen bir türle karıştırılmıştır. Fakat yaptığımız detaylı çalışmalar sonucunda bu türün şu ana kadar bilim dünyasına tanıtılmamış bir tür olduğu sonucuna vararak makalesini yaparak bu türü bilim dünyasına tanıttık.